Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kısır yapıyoruz. Daha önce kanalımda yaklaşık 2 sene önce kinoalı kısır tarifi paylaşmıştım. Ama sizler dediniz ki normal bildiğimiz kısırı da yap. Ondan dolayı malzemeleri toparladım. Kısırı kim sevmez bilmiyorum. Hem çok lezzetli hem oldukça besleyici bir yemek oluyor. Malzemelere göz atalım. 2 su bardağı kadar köftelik bulgur kullanıyorum. 10 dal taze soğan kullanıyorum. Onu ince ince doğradım. 3 yaprak marul, onu da ince ince doğradım. Yarım demet maydanoz. Yaklaşık böyle 12-13 yaprak kadar nane, onları da ince ince doğradım. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 limonun suyu, 2 çay kaşığı kadar nar ekşisi kullanacağım. Biraz kimyon, biraz sumak kullanıyorum. Biraz zeytinyağı, biraz kaynar su kullanacağım. Yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar. Ben kısırı bol ekşili seviyorum. Sizin de anladığınız gibi. Ondan dolayı hem nar ekşisi kullanıyorum, hem limon suyu kullanıyorum, hem de sumak kullanıyorum. Eğer siz ekşisi fazla olmasın diyorsanız bir tanesini tariften çıkartabilirsiniz. Benim kısır yaparken kullandığım püf noktam bulguru domates suyunda bekletiyorum. Ondan dolayı domates salçasını artık hiç kullanmıyorum. Öyle bence tadı çok daha zengin oluyor. Hemen yapmaya başlayalım. İlk önce bulguru biliyorsunuz şişmesi için bekleteceğiz. Onun için şöyle önüme 2 yemek kaşığı kadar sıcak suyu aldım. Biber salçasını ilk önce bu suda açacağım ki bulgura daha güzel bir şekilde, daha homojen bir şekilde karışsın diye. Aksi takdirde direkt biber salçasını olduğu gibi atarsanız biraz karıştırması bana sorarsanız zor oluyor. Şöyle iyice bir karıştırıp salçayı açıyorum. Biber salçam oldukça acı, Urfa'dan geldiği için. Ondan dolayı gördüğünüz gibi hiç pul biber eklemiyorum. Ama salçanız acı değilse o zaman biraz acılık da bulgura çok yakışır. Ve burası tamam. Şimdi bunu domates suyunun içine ekledim. Şöyle bulguru da önüme alayım. Malzemesi biraz bol olduğu vakit benim tahtama da sığmıyor. Tekrar bir karıştırıyorum. Domates suyunun içinde de güzelce yediriyorum. Şimdi hazırladığımız karışımı bulgurun üzerinden gezdiriyorum. Yani 2 su bardağı bulgura yaklaşık 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı sıvı ekledik olarak düşünebilirsiniz. Şöyle bir her şeyi karıştırıyorum. Bulgurun iyice ıslandığına emin oluyorum. Ve de şişmesi için bir 10 dakika kadar bekliyorum. Bulgurum istediğim kıvama geldi. Şimdi yeşillikleri ekliyorum. Taze soğan, nane, marul, maydanoz. Bunların miktarlarını kendi damak zevkinize göre artırıp eksiltebilirsiniz. Her şeyi şöyle güzelce bir karıştırıyorum.
Ay çok güzel gözüküyor. Yeşil yeşil böyle. Şimdi de sosunu yapacağız. Bir kenara aldım. Sosu için yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağı kullanıyorum. İçine limon suyunu ekliyorum. Ben bir limonun suyunu kullanıyorum. Söylediğim gibi ekşiyi biraz seviyoruz ailecek. Nar ekşisini ilave ediyorum. Bulgura sarımsak ekleyenler olur. Ben eklemiyorum. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Toz olarak da ekleyebilirsiniz. 2-3 diş sarımsağı ezerek de ekleyebilirsiniz. Sumağı ekledim. Kimyon çok yakışıyor. Kimyon mutlaka ilave edin. Tuzunu ilave ediyorum. Şimdi sos malzemelerini de güzelce karıştırıyorum. Ondan sonra bulguru ekleyeceğim. Her şeyi karıştıracağım ve kısırımız hazır olacak. Her şeyi güzelce karıştırdım. Bir tabağa aldım. Evde de biraz ceviz vardı. Kısırın üzerinde cevizle süsledim. Böyle çok güzel, çok ferahlatıcı gözüküyor. Zaten ben kısıra bayılırım. Hemen de biraz tadacağım. Bakalım tadı nasıl olmuş. Şöyle ucundan, kenarından. Tadı da gayet lezzetli. Tam ekşisi benim ağzıma layık. Bence muhteşem olmuş. Birkaç tane püf noktası vardı. Onları hemen tekrarlayalım. Kısırı domates suyunda bekletiyoruz. İyice yumuşadığına emin oluyoruz. Bu yaklaşık bir 10-15 dakika alır. Kontrollü gidiyoruz. Yeşillikleri kendi keyfimize göre, baharatını kendi keyfimize göre hazırlıyoruz ve ondan sonra kısırımız hazır oluyor. Bunu servis etmeden önce bir yarım saat buzdolabında bekletirseniz bütün lezzetler iç içe geçer, daha da lezzetli olur. Aklınızda bulunsun. Efendim umarım kısır tarifim hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse ve yaparsanız fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşçakalın.